yirmi üç Ocak Pazar, Evrensel Gazetesi, Ceren Sözeri, Ara rejim profesyonelleri. Basın özgürlüğünün iki önemli amacı vardır. Bunlardan birincisi düşüncelerin serbestçe yayılabilmesi. İkincisi ise devleti yönetenlerin kamuoyu önünde eleştirilmesidir. Türkiye'de gelmiş geçmiş sağcı iktidarların hepsi de basın özgürlüğüne karşı çıkmışlardır. Satırların yazarı Uğur Mumcu, arabasına konulan bir bombayla katledileli yarın yirmi dokuz yıl olacak. Bomba düzeneğini kuranlar yargılandı, dosya kapatıldı ama öldürülmesi emrini verenler bulunamadı. Ağar'ın bir tuğla çekersem yıkılır dediği o duvar yıkılmadığı gibi daha da sağlamlaştı. Peker'in top atışlarından dahi zerre etkilenmedi. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda işlenen on dokuz faili meçhul cinayet hakkında Ağar'ın sanıkları arasında olduğu JITEM davası Cuma günü bir kez daha ertelendi. Sanıklardan eski özel harekat polisi Ayhan Akça'nın yurt dışı yasağının kaldırılmasıyla yargılananlar arasında yurt dışı yasağı bulunan kimse kalmadı. on dokuz kişiyi öldürme suçundan yargılanıyorsanız yurt dışına çıkabilirsiniz. Ama özgür ve demokratik bir üniversite talebiyle protesto hakkını kullanan bir öğrenciyseniz ya da devletin hoşuna gitmeyen bir haber yaptıysanız asla. Tutuklanmadığınıza şükretmeniz beklenir. Gazeteci Adnan Gerger, Uğur Mumcu'yu Kim Öldürdü adlı kitabının başlarında cinayetin aydınlatılması için yapılan Umut Operasyonu sırasında gazetecilerin konumunu sorguluyor. Operasyonu yazan kimi gazetecilerin derin devletin adamı ilan edildiğini, ortaya atılan başka başka savlarla kafaların karıştığını, gazetecilerin sezgilerini yeterince kullanamadığını ve sonuçta işin içinden çıkamadığını söylüyor. Bir yerde bu cinayetin peşine hakkıyla ancak Uğur Mumcu düşerdi diyor. Dahası Mumcu cinayeti sonrası yaratılan bu kaosu bir kırılma noktası olarak işaretliyor. Haklı. Çünkü ondan sonraki tüm faili belli cinayetlerde benzer bir karmaşa yaratılacak ve gerçek suçlular asla yargılanmayacak. Tıpkı Hrant Dink cinayetinde olduğu gibi. Uğur Mumcu bin dokuz yüz doksan üçte öldürüldü. Yıllarını yolsuzluk, silah ve uyuşturucu kaçakçılığı, devlet-mafya ilişkileri ve uluslararası örgütlerin operasyonlarını, siyasi ve finansal desteklerini ortaya çıkarmaya adadı. Onu gazetecilik adına bir ekol yapan, her yazdığını bilgi ve belgelere dayandırmasıydı. Hatta muhalefete de aynı öğüdü vermişti. İlginç bir dönem yaşayacağız. Bu dönemde sol muhalefet bilgiye, belgeye ve kanıta dayanmak zorundadır. Dosyalı Muhalefet, Cumhuriyet, on dokuz Nisan bin dokuz yüz yetmiş beş.
Mumcu'nun bilgi ve olgulara dayalı yazdıkları ölümünden üç yıl sonra Susurluk kazasıyla ortaya dökülen kirli ilişkilerle bir kez daha kanıtlanacaktı. Tansu Çiller'in başbakan, Ağar'ın İçişleri Bakanı olduğu, gazetecilerin Abdullah Öcalan'ın aslında Ermeni olduğu haberlerini servis ettiği o karanlık yılda bin dokuz yüz doksan altıda Hrant Dink ve arkadaşları Agos gazetesini kurdu. Amaçları dillerini bilmeyen Ermeni toplumuna seslenmenin yanı sıra Ermenileri tüm topluma anlatmak, toplumsal barışa katkı sunmaktı. Bugün bazılarının kulüp dizisinden öğrendiği altı yedi Eylül gerçeklerini yazan onlardı. iki bin dört yılındaki Sabiha Gökçen'in ailesini soykırımda kaybetmiş olan Hatun Sebilciyan olduğu iddiasına dayanan haber, öldürülmesine kadar geçen süreçte bir dönüm noktasıydı elbette. Ama öncesinde de Agos baskılardan uzak değildi. Birkaç kez toplatıldı. Gazete yöneticileri yargılandı. iki bin dört ile iki bin yedi yılları arası Hrant Dink'in tüm hassasiyetine rağmen güvercin tedirginliğiyle yaşadığı, hedef gösterildiği, yaygın medyanın bunun yol açacağı sonuçları göz ardı edip milliyetçi hatta şovenist koroya katıldığı bir dönemdi. Sonucu malum. Dink suikastinin üzerinden on beş sene geçti. Esas sorumluların yargılanmadığı dava on beş sene sonra sonuçlandı. Şimdi temyiz aşamasında. Her on dokuz Ocak'ta olduğu gibi bu yılda Sebat Apartmanı'nın önünde yüzlerce kişi toplandı. Öldür diyenler yargılansın diye bağırdı. O soğukta yaygın medya dahil çok sayıda kamera kayıttaydı ama ne kadarını haber yapabildiler, hatta yapabildiler mi? Pek çok gazetenin ne on dokuz Ocak ne yirmi Ocak'ta ilk sayfalarında Dink'e dair hiç haber yoktu. Hürriyet yirmi Ocak'ta adalet talebinden hiç söz etmeden Rakel Dink'in sözlerine atıfla "Ben geldim sevgilim" başlıklı bir haber yayımladı. Uğur Mumcu bir Şubat bin dokuz yüz yetmiş dokuzda öldürülen Abdi İpekçi'nin anısından hiç vazgeçmedi. Aydın Doğan'a satıldıktan sonra Milliyet'in eski yazı işleri müdürünün cinayetini takip etmemesine hem üzüldü hem öfkelendi. Katili Mehmet Ali Ağca'nın peşine düştü. Ağca'yla röportaj yaptı, kitaplar yazdı. İpekçi cinayeti dosyasının yeniden açılmasını sağladı. Bakın nasıl bir çaba. Abdi İpekçi dosyasını ben on kez okudum. Açığını yakalayabilmek için ki beş yüz sayfadan fazla silik fotokopiler, ifadeler, yani zamanını ayırmak sorunu. Bizde gazetecilik köşende oturacaksın, çayını içeceksin, yazını öyle yazacaksın. Böyle anlaşılmış. Oysa gazetecilik haber demek ve her gün yenilenen bir olay.
bin dokuz yüz seksen dörtte B B C Türkçe'den Ayça Abakan ve Nuri Çolakoğlu'na verdiği söyleşiden. Mumcu sekiz Nisan bin dokuz yüz seksen ikide Cumhuriyet Gazetesi'nde tanımın kime ait olduğunu bilmediği ara rejim profesyonellerinden bahsediyordu. Sivil politikacılardır, hacı yatmaz bürokratlardır ve kalemlerinin çevresinde her döneme uygun danslar yapan ünlü ve hırslı gazetecilerdir. Bugün hiç olmadığı kadar kalabalıklar. Ertuğrul Özkök otuz bir Ocak iki bin on ikide Uğur Mumcu'yu kim öldürttü başlıklı yazısında Hrant Dink'in hedef gösterildiği dönemde Hürriyet'in tutumunu aklamak için Abdi İpekçi, sizce onu öldürenlere tahrik lojistiğini kim sağlamıştır? Mesela onun hakkında çok ağır yazılar yazan Uğur Mumcu olabilir mi diye soruyordu. Cevabı birkaç gün sonra Özgür Mumcu Radikal'deki köşesinden verdi. Hele bu yazı zamanında Abdi İpekçi ve Uğur Mumcu için Türk gazeteciliğinin yeni kuşakları artık bu iki rol modelini müzelerdeki haklı yerine yerleştirip başka yeni modeller de aramak zorundadırlar demiş birinden gelince. Yeni modelleri arayıp bulana kadar keşke kendisi Uğur Mumcu'nun Abdi İpekçi için yaptığı araştırmayı Hrant Dink için yapsaydı. Unutulmasın ki Uğur Mumcu yazdıklarıyla kapanmış İpekçi dosyasının tekrar açılmasını sağlamıştır. Özkök'ü bir tarafa bırakalım. O bunu da kendisine yapılan haksızlıklara yazsın. Hatta Tansu'ya Mektuplar serisine eklesin. Popüler haber sitemiz Dink'i anan yazıların ardından illaki yayınlarlar. Mumcu da Dink de ideolojilerini, görüşlerini asla sakınmadılar, mış gibi yapmadılar. Katılırsınız ya da eleştirirsiniz. Lakin gazetecilikleri asla bugüne cuk oturan ara rejim profesyonelliğine dönüşmedi. Umutsuzluğa kapılmadan yine onun sözleriyle bitirelim. Dün bütün özellikleriyle bugünün de yarının da sadık bir aynasıdır. Yeter ki bu aynaya dikkatle bakalım. yirmi üç Ocak Pazar, Evrensel Gazetesi, Ceren Sözeri, Ara rejim profesyonelleri, rejim profesyonelleri, rejim profesyonelleri.